Roblox Pet Simulator oynuyoruz. Şimdi size nasıl elmas kasılır onu göstereceğim. Yani mesela oyuna yeni başlayanlar için shop'a geliyoruz, tamam. Yani ilk ben e, köpeği tavsiye ederim başlarken. Başlarken köpeği seçiyorsunuz, tamam mı? Sonra buradan işte bu şeyleri kırıyorsunuz, kırıyorsunuz. Sonra buradan petleri falan açıyorsunuz. Mesela ben yani buradan bir, bir şey açayım mesela. Ne, hangisini açayım? yüz trilyon oldu para. Ee, şu, şunu açayım mesela. Bunu açtıktan sonra ne yapacaksınız söyleyeyim mi? Buradan geleceksiniz. Biraz daha kasacaksınız. İçlerinden elmas çıkıyor. Heh, işte o elmasları tam da şuraya. Diamond Mine yazıyor ya. Oraya, buraya ulaşmak için shop'a geliyoruz. Shop'ta Diamond Mine var. Tamam mı arkadaşlar? Girmesi ücretsiz ama elmas kasmak azıcık ücretli ama Robux'lu değil, merak etmeyin. Robux'lu olsa göstermezdim. Buradan geliyoruz ya arkadaşlar. Sonra buradan Paradise Cave. Buradan bayağı bir e, bayağı bir şey elmas isteyecek. Siz ona göre kasın. Buraya gel geliyorsunuz. Ondan sonra da burada istediğiniz kadar elmas var arkadaşlar. İstediğiniz kadar elmas, gördüğünüz gibi. Kısaca bir bir milyon falan yaparsınız. Yani arkadaşlar açıkça söylemek gerekirse yani bu kadar. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Ee, he bir de unutuyordum. Ee, petler var ya hani, durun ben size göstereyim. Şu petlerden dört arkadaşımıza dağıtacağım. Tek yapmaları gereken yorumları Roblox ismini yazmak. Ay yok. Bana arkadaşlık ismi isteği atmak. Ondan sonra da ben zaten o beş arkadaşa vereceğim arkadaşlar. Ay dört, dört arkadaşa vereceğim. Yani Pet Simulator'a başladıysanız çekiliş var. dört kişiye vereceğim şu altın eksolatlardan. Tek yapmanız gereken e, benim şey Roblox adresime arkadaşlık isteği atmalısınız. Şimdi adımı gösteriyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Benim ismim şu Beyaz Adam R T. Bana arkadaşlık isteği atarsanız o petlerden kazanabilirsiniz. Neyse, bugünlük bu kadar.